Normal şartlarda biliyorsunuz bizim başlangıcımızda bir magazin turuna çıkardık. Şöyle turlaya turlaya gezerdik. Ama bugün biraz yani dün konuşamadığımız özellikle bir konumuz vardı ki Gülşen'le Hadise'yi yan yana koyacağız.
Değişik taktik uyguluyoruz.
Gülşen dediğimiz ya da Hadise dediğimiz zaman bu masada en çok konuştuğumuz konu sahnede giydikleri kıyafetler.
Aynen öyle, doğru söylüyorsun.
Genelde evet biraz böyle aşırı dekolte giydikleri zaman burada fazlaca eleştiriyoruz.
Sahnede giymedikleri kıyafet demek istedin.
Çok haklısın.
Bu sefer giydikleri kıyafetten bahsedeceğiz olabilir.
Evet. Bu değişimin sebebini sorgulayacağız. Bir izleyelim bu değişimi. Son birkaç gündür sahnede giydikleri kıyafetleri ekranlarınıza getireceğiz. Karşılaştırma yapacağız. Bunun sebebini araştıracağız ve konuşacağız. Hadi gidiyoruz. Hadise Gülşen dosyası.
Hadise Adana'da, Gülşen Münih'te salladı. Sahne şovlarıyla olay yaratan Hadise, tarzından ödün vermeyen Gülşen, düello başladı, taraflar seçildi. Kış boyunca cesur kıyafetler giyen ünlü ikili yaz sıcaklarında kapandılar. Sahne modasına yeni soluk mu geliyor? Sahne kıyafetleri anlayışı değişiyor mu? Biri Hadise, biri Gülşen, biri sarışın. Aa doğru, diğeri de sarışın. Biri danslarıyla, biri kıvırmasıyla, biri güçlü kadın şarkılarıyla, biri cilveli edalarıyla, biri polemikleriyle, biri aşk hayatıyla. Gülşen kıyafetleri ve cesur görüntüsüyle hep ikiye böldü seyircisini. Hadiseye geldiğimizde ise hem verdiği röportajlar hem de sahnesindeki iddialı göndermelerle hep alver ilişkisini oynadı. Sahne performansının yanına danslarını ekledi. Sahne platformunu hep titretti. İki ünlü şarkıcı da hep cesur kıyafetlerle sahne aldı. Hatta Hadise geçtiğimiz haftalarda 19 Mayıs konserinde tercih ettiği kıyafetiyle tepki çekmişti. Gülşen'i zaten biliyorsunuz. Ancak ikiliye bir haller oldu. Hadise önce Konya konserinde şaşırttı. Dün de Adana konserinde her zamanki haline göre daha kapalı bir kıyafet tercih etti. Gülşen de Almanya Münih'teydi.
Bir festival kapsamında açık havada konser veren Gülşen de kafasında şapkası, ceketi ve pantolonuyla bildiğimiz tarzından çok ama çok uzaktaydı. İnsan da düşünmeden edemiyor. İki şarkıcı dondurucu soğuklarda apaçık kıyafetler tercih ederken yaz aylarının kavurucu sıcaklarının geldiği şu günlerde böyle giyinince başımıza taş mı düşecek demekten kendimizi alıkoyamıyoruz.
Evet, sahnelerin en güçlü iki kadın sanatçısı Gülşen Hadise sürekli konserdeler ve
En güçlü derken en magazinsel diyebiliriz yani.
aynı zamanda güçlerini aslında aynı zamanda magazinden de aldıkları için ne yapıyoruz?
Magazinden alıyorlar. Aynen.
Onların her sahnesini takip ediyoruz, her kostümünü konuşuyoruz.
Ne düşündüm biliyor musun? Ne düşündüm?
Ne düşündün?
Yani para versen bu kadar reklamını yaptıramazsın değil mi?
Ha.
Düşünebiliyor musun?
Evet ama işte demek ki artık hani bir Gülşen ismi ve bir Hadise ismi zaten her gün her yerde bir konser açabiliyorsan ve yani çıkabiliyorsan nasıl?
Yani ama açabiliyor da hani evet ama nasıl bu yere nasıl geldiğimizi iyi hatırla. Bu yere neyle geldik? Magazinleriyle, yaptıkları hareketlerle, işte soyunduk giymedikleri giysilerle.
İşte aynen öyle. Şimdi biz onları gidip bu şekilde görüntülemesek, bizim her bir kanalın magazin muhabirleri her gittikleri, her adım attıkları yerde bu görüntüleri bize taşımasalar, onların oralarda o konserleri verdiklerini kim nereden bilecek, bu kıyafetleri giydiklerini ancak sosyal medyada kendileri paylaşırlar.
Teşekkür ediyorum. Esameleri okunur mu?
Onu takip edenler görebilirler.
Gülşen'i tabii tenzih ediyorum. Çünkü Gülşen çok iyi bir söz yazarı, çok iyi bir besteci, iyi de bir ses.
Hı hı. Hı hı.
Çok uzun yıllar önce de aynı yerde değişimli çalışıyorduk. Dolayısıyla çok başarılı olduğunu söylerim. Yani onun için ben o zamanlardan beri hep derim ki Sezen Aksu'nun yerine geçebilecek genç şarkıcılardan, genç sanatçılardan biridir diye hep söylerdim ama şarkı, beste ve söz yazarlığından ama duruş, endam, güzellik tarzı da Ajda Pekkan'ın yerine geçecek. İyi düşündüğünde belki bana hak verirsin.
Gülşen için, ya Gülşen de benim yine şarkılarını ezbere bildiğim sanatçılardan bir tanesi, bayılıyorum.
Evet. Aynen öyle.
Ama Hadise'yi de yan yana koyduğumuzda eğer ikisinin şu anda sahnesini ve başarısını konuşacaksak açıkçası birini bir adım öne arkaya koyma konusunda ben yine Hadise'nin çok show girl, şov yapabildiği için, sahnesini ekstra doldurabildiği için, sadece Gülşen ama sahneye çıkıp bir duruş, bir bakış ve şarkılarını sadece söyleyebildiği için ben o sahnede konsere gittiğimde o şovu görmek isterim.
Yanlış düşünüyorsun.
Bana Hadise hiç durmaksızın başından sonuna kadar bunu sunduğundan dolayı Ben Hadise'yi sahne şovunda, konserde bir adım Gülşen'den önde görüyorum.
Evet ama bak. Ay kız araya da giremiyorum. Kim mi?
Hadise'yi sahne şovuyla.
Hayır. Niye yanlış düşünüyorsun dedim biliyor musun? Bunları 80 yaşına geldiklerini düşün, 70 yaşına geldiklerini düşün. Kim kalacak? Kimin sahne şovuna ihtiyacı olacak? Veya kim sahne şovu yapabilecek?
Anladım. Evet.
Ama bir karşında bestekar, söz yazarı ve sesi olan birisini koyduğunda yani liyakat.
Hı hı. Çok haklısın orada da.
Evet, liyakat burada.
Orada da var. Hepsinin bilezikleri farklı farklı.
Evet.
Biri bambaşka bir şekilde
Ama bununki işte sonsuz bir bilezik. Yani bir söz yazarının bugün aynen Sezen Aksu bugün sahnede şov yapmasına bile gerek yok biliyorsun.
hep kalacak. O hani biz adı geçenlerle rakip bile değiliz dediğimiz Fatih Terim sözünü tabii burada da söyleyebiliriz.
İki kelam bile aynen ne demek istediğimi anladın mı? Onun için itirazım vardı sana sadece ondan.
Peki şimdi ne konuşuyoruz? Hep Hadise'nin ve Gülşen'in sahne kostümlerini neden bu kadar aşırıya kaçtıklarını, bu kadar eleştirmelerine rağmen neden hala dike dik, kafalarının dikine gidip daha aşırısını yaptıklarını konuşurken son konserlerinde tercih ettikleri kostümler gayet makul, gayet cool açıkçası.
Yani yine aslında bir açıklık var ama daha trend, daha güzel yerine göre.
Daha trend değil mi bu? Şimdi bunu normal şartlarda Hadise'nin bu giydiği kıyafeti, bu ışıl ışıl, bak biri düğünde giyer. Bu kıyafeti düğünlerde bizim kızlarımız giyiyorlar. Tamam mı?
Evet.
Gülşen'in kıyafetini ben normal bir konsere giderken de giyebilirim.
Ben çok beğendim Gülşen'i.
Dışarıda kızlarımızın gayet tercih ettikleri örnek alınabilecek kıyafetlerden bir tanesi. Yani
Gülşen Madonna gibi, Britney Spears gibi böyle çok daha trend olmuş, daha böyle genç, daha akranlarına uygun, yani akranlarının tabii biraz gerçi yaşlı ama daha gençlere uygun anlamında söyledim. Çünkü çok genç fanı var. Çok güzel olmuş, çok cici olmuş. Zaten vücut olarak ve sportif olarak çok başarılı bir kadın.
Çok güzel bir askı, kendine çok iyi bakıyor o konuda gerçekten.
Yani bence Gülşen bu aralar zaten hep yerine göre giyinmeyi mümkün olduğu kadar yapan bir solist olmaya başladı. Daha iyi olmaya başladı. Arada bir iki defosu var <laughs> ama
Ya defo değil de şimdi bak giydiği zaman yakışıyor. Hele geçen şu transparan giydi ya
her şey yerine göre ya. Evet.
Sayın Şerbetçilerin o yerinde.
Aynen. Aha.
Orada o mekanda giymiş olduğu o transparan kıyafeti bak herkes taşıyamaz.
Evet.
Yani onu giyebilmen için sıfır kusursuz olman lazım.
Aynen.
Hani sadece bir iç çamaşır üzerine giydiği o transparan kıyafetle ya olay olmuştu.
Aynen öyle.
Yakışıyor mu? Yakışıyor.
Yakışıyor.
O sahne onu kaldırır mı?
Evet.
Çünkü insanlar belli bir para vererek oturarak yemekli bir şekilde oturdukları yerden o konseri takip ediyorlar.
Sevgilisiyle yemekli bir yerde takip ediyorlar.
Yani eşleriyle, ama kime gittiklerini gayet iyi biliyorlar.
Evet.
Sonuç olarak bilinçli bir şekilde orada rezervasyon yapıp Gülşen izleyeceklerini ve neyle karşılaşacaklarını biliyorlar. Oraya onu bilerek tercih edenler.
Kıskanır mısın sevgilinle gittiğinde?
İşte bunu tartışmıştık burada, konuşmuştuk.
Yani sanki böyle kişisine göre değişiyor bu durum. İşte yurt dışında Beyoncé'yi izlemeye gittiğin zaman, Rihanna'yı izlemeye gittiğin zaman ha ne diyeceğim erkek arkadaşıma? Totosu gözüküyor, ay bakma izleme mi diyeceğim. Hani
Ama tabii o da ütopik olduğu için onda belki kıskanma olayın tabii ki değişiyor olabilir.
bu aşılabilir bir şey. Yani bu kadar böyle hani bu kadar at gözlüğü olmasına gerektirmeyecek bir konu.
Evet.
Daha öncesinden verdiğim cevapta kıskanırım, izlemesini istemem gibi bir şey söylemiştim ama ondan sonra dedim ki ne alakası var Hande ya dedim. Konsere gideceksin, sonuç olarak bile isteye gidiyorsun, tercih etmişsin. Diyeceksin ki erkek arkadaşına ya izleme. O ne be? Yani o yüzden saçma durur burada.
Türk olunca daha tehlikeli oluyor herhalde, o yüzden.
Yok, tehlikesinden değil kesinlikle. Yok canım, ne münasebet.
Hani daha bulabilir, görebilir, daha ulaşılabilir oluyor gibi.
Ne ulaşılabilir mi? Ondan değil. O kıskançlık başka bir şey açıkçası. Yani o hissiyattır. Hani kıskanabilmek için karşındakini çok seviyor olman lazım ki işte en yakın arkadaşın bile temas ettiğinde böyle içinde akar böyle yani ay dokunma benim sevgilime falan gibi bir hissiyat edinirsin.
Yani buradaki tabii ki en önemli şey ikisinin en ortak, <clears throat> çok affedersiniz, ortak olan bölümü, evet kıyafetlerinde açıklığı seçmeleri ama en ortak olabilecekleri, en ortak noktaları Hadise ve Gülşen'in yasak aşk seviyor olmaları.
Ay bak şimdi konuyu nereye getirdim var ya, kıyafetten buralara geldik ama maalesef laf lafı açıyor. Bir şekilde adınız geçtiği zaman da iki kişiyi şimdi kıyafet, konser, şov, yani o bilezikleri konuşurken maalesef tabii ki geçmişlerinde bu masalarda kötü anılarla da anabiliyoruz.
Ya maalesef, maalesef öyle. İkisinin en büyük özelliği Hadise ve Gülşen'in yasak aşk. Yasak aşkı seviyor veya yasak aşkı yaşamış olmaları. Bir de ortak, ortak demeyeceğim, başka bir olay var. Hadise'nin konserlerinin çoğunun ücretsiz oluşu. Gülşen'inkilerin çoğu paralı, Hadise'ninkilerin maalesef çoğu ücretsiz konserler oluyor.
Hayır. Ya konser diyorsun.
Evet, dolayısıyla ama yine de bir şey demiyorum. Hani çünkü
Bir Hadise bağlansa ya bize.
hayır şey <laughs> olarak seviyorum. Show girl olarak bunu hep söylerim.
Bak inan ki bana Hadise'nin yanına sahne şovunda onun bir adım üstünde ya da bir adım altında başka bir isim söyle.
Show girl olarak
Hadiseyle aşık atacak. Sahne şovunda bu kadar aynı anda dans edebilen, aynı zamanda şarkı söyleyip o konseri şova dönüştüren.
yani İrem Derici ama yapmaya başladı, çalışıyor ama onun sesi de var.
İrem Derici de yapmaya başladı. O da çok çalışıyor. Çok çalışıyor.
Ses de çıkıyor. Şimdi bak, Hadise'yi seyrettiğimizde dansta hiç kendi neredeyse okumuyor. Fark etmiyor musun bunu?
Yani zorlanıyor.
Hiç zorlanıyor. Neredeyse okumuyor ya.
A diyor, bir gerisini vokaller tamamlıyor.
Kendisini de şöyle savunuyor, diyor ki o diyor konuşanlar bir sussunlar ya diyor.
Ha. Ha, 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 ha.
Bir sussunlar diyor. Hadi diyor gelsinler diyor. Onlar diyor aynı anda diyor dans edip şarkı söylesinler. Şimdi bizim mesleğimiz şarkıcılık olmadığı için Hadise Hanım biz gelip zaten o kondisyonu sağlayamayız. Ama sizin o kondisyonu sağlıyor olmanız gerekiyor. Çünkü bunun örnekleri yurt dışında sizin de örnek aldığınız Beyoncé'lerden, Rihanna'lardan, Jennifer Lopez'lerden belli.
Ya kusura bakmayın da babalar gibi konuşurum. Sen istediğin kadar öt orada. Hiç fark etmez. Biz masadakiler sussun da yok biliyorlar mı? Nasıl biliyorlar mı ya? Ne diyorsun ya? He? Bir kendine gel. Şarkıcısın sen. Şarkıcı diye çıktın. Dansçı diye mi? Oryantal olarak mı çıktın? Tabii ki şarkı söyleyeceksin dans ederken. Allah Allah, böyle bir şey olabilir mi ya? Allah Allah, yani Beyoncé, J-Lo, Jennifer Lopez, yani Jennifer Lopez, Rihanna, yani bunun gibi bir sürü sayabileceğim insanlar.
Rihanna.
Allah Allah. Sanki dansöz olarak çıktı.
Şimdi ne yapalım?